Pazar var ya, Hanlı Pazar. Hanlı Pazar'ın bekçileri bunlar. Tamam. Gördün mü? Bu şekilde yapıyorum.
Bundan satıyorsun değil mi usta?
Satıyorum.
Ne kadar mesela o?
Bu özgürlük anıtı var. Ben kamudan emekliyim. Emekli olduktan sonra boş kalmamak için, hobi işlerinden çocuklara yardımcı olmak için ahşap üzerine ödevlerine hobi olarak başladım bu işe. on seneden beri bu işi yapmaktayım. Ve çocukları genelde bu işe yönlendiriyoruz. Çin mallarından ziyade ahşap ürünleri kullanmasını istiyoruz. Yapboz şeklinde, puzzle şeklinde ürünler yapıp çocukların ihtiyacını gidermeye çalışıyoruz. beş liradan tut bin liraya, bin beş yüz liraya kadar ürünlerimiz var. Mesela bir Sultanahmet Camisi bin lira. Kabe'nin maketi var bin beş yüz lira. Yani beş liradan başlayıp bu ahşap oyuncak türünden, maket türünden bin beş yüz liraya kadar ürünlerimiz var.
Bunları
sekiz yüz altmış dört parçadan imal oldu o ürün. Fakat şöyle böyle bir ay falan sürdü yapılması, toplaması. Yani kolay değil tabii.
bu yaptığınız iş de tabii biraz emek istiyor değil mi?
Emek istiyor.
Sabır istiyor.
Severek yaptıktan sonra benim için önemli değil. Ben severek yapıyorum işi. Hobi olarak yapıyorum. Genelde bir gelir şeyim yok.
Burası size ait herhalde.
Kendime ait iş yeri. Bu şekilde çalışıyorum. Vatandaş resimlerini getiriyor mesela. Resimlerini siyah beyaza çeviriyoruz. Vesikalık resmi. Bu Atatürk'ün silüeti gibi bu şekilde getiriyoruz.
Öbür eline de Zülfikar'ı al abi.